O sütü kendi sahipleri kim ise ona teslim ederler. Köylerde dikkat etmişsinizdir. O hayvan memesinde getirdiği sütü her zaman tanıdığı, ısındığı, inandığı ve sevdiği kadınlara teslim eder. Yabancı bir kadın o hayvanın sütünü almak istediği zaman, sağmak istediği zaman o hayvan sütünü çeker, bir damla vermez yabancı kadına. Vermez. Sahibini tanır yani. Sahibini tanır, evini tanır, yolunu tanır, yönünü tanır. Bu ilahi bir kanundur. Tabiatın ortasında Allah kanunudur bu. Kimse değiştiremez bunu. Peki şimdi sırası gelmişken söylemeyelim mi yani? Söylemeyelim mi? Ve şimdi söylemenin sırası değil mi? Eğer bir insanın çocuğuna, yavrusuna niçin hayata geldiği anlatılmamışsa, bu alemlerin, kainatın, eşyanın, maddenin sahibinin Allah olduğu söylenmemişse, peygamber anlatılmamışsa ve evinde, yuvasında, annesinden, babasından öğretilmemişse, mekteplerde öğretilmemişse, bu çocuk memur olsa, amir olsa, en büyük makamlara geçse dahi Allah'ın evini tanımayacak ve namaz kılmayacaktır. Namaz kılmayınca ne olacak? Allah'ın evini tanımayınca ne olacak? Kur'an-ı Kerim bunlar için şöyle diyor. Ülaike kel en'ami belhum edal. İşte namaz kılmayanlar, sahipleri olan, sahibi hakiki olan Allah'ın evini tanımayanlar, camiye gelmeyenler, cemaate katılmayanlar, cuma namazına sokulmayanlar, vaaz-ı nasihat dinlemeyenler, makamları, rütbeleri, dereceleri, memuriyetleri ne olursa olsun onlar akşamları sahibini tanıyan hayvanlardan vallahi daha kötüdürler. Daha kötüdürler. Hayvan sahibini tanıyor, gayesine hizmet ediyor, ev sahibine süt götürüyor. Ama insana bakın ki hayata niçin geldiği anlatılmamıştır. Devletin radyosunda ve televizyonunda saatlerce bir topun peşinden koşanlar, eğlence sahipleri, serhoşlar, serkeşler, çalgıcılar, şarkıcılar, şantözler, dansözler, deliler, Napolyon'un aşkı, yedi kocalı kadın anlatılmış ve öğretilmiş de bir sefer Allah'tan ve Resulullah'tan, Mevlana'dan, Abdülkadir Geylani'den bahsedilmemiştir.
Böyle nesil olur mu? Bu nesil ıslah olur mu efendiler? Mevlana'dan bir bahis geçmiyor, görüyor musunuz? Mevlana'dan bütün dünyanın tanıdığı bu büyük Müslüman Türk milletinin dehasından bahsetmiyor televizyon. Ama İngiliz şarkıcısından, ama İtalyan melunundan, ama Fransız kafirinden gece gündüz bahsediyorlar. Mevlana ne diyor? Mevlana, yeri gelmişken bir latife geçeyim. Mübarek Mevlana, Kaddesallahu sırrahul aziz, diyor ki, ey insan, ey düşünen insan, sonbahar geldiği zaman, sonbahar geldiği zaman ağaçlara dikkat et. Ağaçlar sararmıştır yaprakları. Sararan yapraklar birer birer düşmüştür. Ağacın dibine, toprağa serilmiştir yapraklar. Nedir bu yapraklar diyor? Bu sararan ve ağacın dalından düşen yapraklar nedir, nedir? Buna bir mana vermiyor musun diyor. Sen vermiyorsan ben mana vereyim. Bu ağacın dalından dökülen yapraklar sana Allah'tan gelen birer mektuptur diyor. Mektup. Orada bir haber var, orada bir mana var, orada bir hakikat var. Ne diyor o yapraklar sana? Ey insan! Ben ağacımın dalındayken yere düştüm, şimdi yerdeyim. Bir takım hayvanlar benim üzerimden çiğniye çiğniye geçiyor. Sen de hayvan olma, beni çiğneme, al eline beni oku, beni yaprağımdan sarartıp yere düşüren, dalımdan düşüren Allah seni de bir gün öldürecektir diyor. Her bir yaprak tanesi, her birisi bir mektup sana. Mevlana anlatıyor. Niye televizyonda Mevlana'nın bu sohbetini anlatmıyorsunuz? Neden radyoda Mevlana'nın mesnevisini öğretmiyorsunuz? Çünkü Mevlana'yı öğretirseniz bu millet dostunu düşmanını tadı tanır, Moskova'yı tanır, Çin'i tanır, Amerika'yı tanır, kimseye taviz vermez, Allah'a kul olur diye korkuyorsunuz. Allah'a kul olmasını bilen hiç kimseye köle olmaz. Allah'a kul olmasını bilen Amerika'ya satılmaz, Moskova'ya satılmaz, kimseye satılmaz. Allah'a kul olması lazım. Mevlana, ikinci şıkkını geçeyim ve keseyim.
Sonra ilkbahar geldiği zaman diyor, o kupkuru zannettiğiniz ağaçların dallarından yemyeşil yapraklar zuhur ediyor. O yapraklar da, dikkat ediniz, hayvanlar o yemyeşil yaprakları gördüler mi yerler, yer hemen kemirirler. Sen hayvan değilsin diyor Mevlana. O ilkbaharda ağaçların dallarından zuhur eden yemyeşil yapraklara dikkat et. Onlar da sana postacının uzattığı mektup gibidirler diyor. Mektup sana uzatıyor dal. Ne diyor? Ey gafil insan! Ey gafil insan! Beni tekrar dalımdan zuhur ettiren, bana hayat veren, bana renk veren, bana şekil veren, beni yeniden dirilten, beni yeniden canlandıran Hazreti Allah bütün insanları öldükten sonra aynen benim gibi diriltecektir diyor. Ve bu dersi veriyor bak. Mevlana anlatıyor bunları. Niye bunlara yer vermiyorsunuz da pop müziği, mikrop müziği, küfür müziği diye milletin gençliğini tımarhanenin gençliği haline getiriyorlar. Tımarhane gençliği bunlar. Evet. Hayatın gayesini anlatmak lazım. Öyle şarkıyla, türküyle kimseyi yola getiremezsiniz, kabil değil. Ve hiçbir kimse kıymet vermez. İşte ne yaparsa yapsınlar, ne çeşit festivaller düzenlerlerse düzenlesinler, tutturamazlar. Tutturamazlar. Ve Avrupa kıymet vermez. İşte Eurovision şarkı yarışmasında sondan birinci geldiler. Rezil oldular, kepaze oldular. Kimse kıymet vermedi. Üç paralık Yahudiler birinci geldi, bizimkiler en sona kaldılar. Yeter Allah aşkına, yazık şu milletin irfanına, vicdanına. İşte aziz kardeşlerim, Hazreti Habibullah'a dönelim. Mürû evlâdekum bis-salâti izâ belagû seb'a. Yedi yaşına geldiği zaman yavrularınıza namaz kılmayı öğretin aman, öğretin aman. Nasıl namaz kılınacak? Şimdi şurada toplanan samimi, sadık ve sevgili Müslümanlara soruyorum. Evinize gidin Allah aşkına. Evinize gidin, yedi yaşına girmiş ve daha yukarıda olan kız ve erkek çocuklarınızı şöyle önünüze alın, nasıl namaz kılacaklarını, Namaza nasıl duracaklar? Sübhaneke'yi nasıl okuyacaklar? Elham'ı biliyorlar mı? Rükûda ne söyleyecekler? Hangi zammı sureleri biliyorlar? Secdeye gittikleri zaman ne okuyacaklar? Ettehiyyatü'yü biliyorlar mı? Allahümme sallileri biliyorlar mı? Bunları sorun. Eğer bilmiyorlarsa bunları öğretinceye kadar uyumayın, yatmayın, istirahat etmeyin Allah aşkına. İstirahat etmeyin. Vazife bu. Vazifemiz bu. Bu ihmal ettikten sonra hiç kimseye nasihatınız geçmez. Hiç kimseye dersiniz geçmez. Hiç kimseye ders vermeye kalkmayın. Eğer çocuklarınız namaz kılmayı öğrenmemişlerse kimseye gidip de nasihat etmeyin. Sakın Müslüman geçinmeyin. Kimseye ders vermeyin. Vallahi tesir etmez. Vallahi hiçbir fayda etmez. Resulullah'ın ilk öğütleri tatbik edilmeyince ikincisi tatbik edilmez. Hani efendiler, ameliyat olması icap eden bir hastaya doktor ne diyor? Sen şu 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 ilaçları tatbik edeceksin, ondan sonra seni ameliyata alacağım diyor. İşte aynen bunun gibidir. Resulullah'ın ilk nasihatlarını, emirlerini zamanında tatbik etmeyince öbürlerinin hiçbir faydası olmaz. Sırası geçmiştir çünkü. Evet, o bakımdan bu mevzuda fevkalade ehemmiyetle durmak lazım. Ve her Müslüman erkek taht-ı nikahında bulunan hanımına bütün bu malumatı öğretmesi lazım. Öğretmeye zamanı, imkanı yoksa bir öğreticiyi bulması lazım. Bulması lazım. Her bir kadının zaruriyat-ı diniyeyi, otuz iki farzı, elem tereden aşağı o küçük sureleri teker teker ezberlemeleri icap eder. Namaz kılacaklar çünkü. Öyle kuru kuruya, boşu boşuna, rastgele bir takım fantaziyle, bir takım politik oyunlarla laf inen hiç kimse Müslüman olamaz. Bizzat öğretmek lazım. Çilesine girmek lazım. Ve bunun mihnetine, bunun meşakkatine katlanmak lazım. Düşünün ki eğer öğretilmiş olsaydı sokaklarda böyle sefilane bir şekilde kadınlar sürünmeyeceklerdi. Meleklere inansalardı, amentü'yü bilselerdi bu netice peydahlanmayacaktı. Düşünün ki Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Bir Müslüman kadın sabahleyin sabah olduğu zaman Evinin bütün işlerini görecek, kocasının ve çocuklarının bütün hizmetlerini ifa ve icra edecek. Evin erkeğine, kocasına itaat edecek. Eğer kocası müsaade etmemişse, eğer kocası izin vermemişse hiçbir komşuya gidemeyecek, hiçbir çarşıya gidemeyecek. Kocasından izin almadan kapıdan dışarıya bir adım atamayacak. Atarsa ne olur? Bak itikat sistemi geliyor. Resulullah buyuruyor ki, bir kadın kocasından izinsiz herhangi bir yere giderse, kocasının müsaade etmediği bir komşuya giderse, kocasının müsaade etmediği çarşıya giderse, evine dönünceye kadar, hatta terci'a ila beytiha, evine dönünceye kadar bütün arş-ı âlâ'nın melekleri, semavatın melekleri, yeryüzünün melekleri vallahi o kadına lanet ederler diyor. Lanet ederler. Müslüman kadın bunu bilecek. Ve eğer İslam'ı bilseydi zaten bunu tatbik ederdi. E öteden, öteden öyle kadınlar görüyoruz ki zaman zaman da bizimle bazen soruyorlar. Hocam diyor, hocam diyor, ben örtünmek istiyorum. Allah'ın emrettiği gibi tepeden tırnağa örtünmek istiyorum. Ama benim beyim, benim kocam falan bankada şeftir, memurdur, amirdir diyor. İlla da eteğini diz kapaklarından yukarıda dikeceksin diyor. Ve benim elbisemi kısa dikmemi emrediyor diyor. Ve ben de öyle yapıyorum diyor. Hayır, eğer sen İslam'ı bilseydin, sana elbiseni, eteğini diz kapaklarından yukarıda dikeceksin diyen o erkeğin, o kocanın yüzüne tükürürdün, emrini dinlemezdin. Böyle bir kocanın emri dinlenmez ki. Açılmayı emreden, kısa elbiseyi emreden, Allah'ın emrettiği kıyafetin dışında bir kıyafet emreden bir erkeği ve kocayı Müslüman kadın dinlemeyecek, Allah'ı dinleyecektir. Namaz kılmayacaksın diyorsa o erkeği dinlemeyecektir. Benim arkadaşlarımla tokalaşacaksın, benim erkek arkadaşlarımla şakalaşacaksın diyorsa bu deyyusu, bu adamı karısı dinlemeyecektir. Dinlemeyecektir, kabul etmeyecektir. Öyle kepazeliklere meydan vermeyecektir. Ben namusluyum, ben iffetliyim, ben Allah'ın, ben Resulullah'ın yolundayım. Ben Hazreti Fatıma Zehra'nın, ben Hadice'tül Kübra'nın yolundayım. Ben yosma olamam, ben sokaklara sürünemem diyecektir.
Ama dinini bilmesi lazım ki söylesin. Ama İslam'ı bilmesi lazım ki söylesin. Bu husustaki ahkam-ı ilahiyeyi bilmesi lazım ki söylesin. Öğretmiyorsunuz. Akşam sabah dünya ile meşgulsünüz. Akşam sabah senetlerle, sepetlerle, havalelerle, parayla, pulla meşgulsünüz. Hanımınızla, çocuklarınızla meşgul olmuyorsunuz. Mağazasıyla meşgul, tüccar adam ticaretiyle meşgul, siyasetçi adam siyasetiyle meşgul, ziraatçı ziraatıyla meşgul, herkes meşgul ama dünyasıyla meşgul, kimse hanımıyla, çocuklarıyla Allah yolunda meşgul olmuyor. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Mahşer gününe geldikleri zaman, elleri boş oldukları zaman, tedarikleri, teminatları kalmadığı zaman, وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, seçilin bakalım ey cehennemlikler, girin cehenneme dendiği zaman hiçbir şey söyleyemeyecekler de Kur'an-ı Kerim'in verdiği haber gibi şagaletna emvaluna ve ehluna buyuracaklar, diyecekler. Ya Rabbi bizi gerçekten dünyada malımız, mülkümüz meşgul etti. Keyfimiz, zevkimiz meşgul etti de esas meşgul olunması icap eden şeylerle meşgul olamadık diyecekler. Böyle bir hasrete, böyle bir teessüre, böyle bir tahassüre kapılacaklardır. E tabi bu da büyük bir hasret olacaktır, büyük bir husran olacaktır, büyük bir felaket olacaktır. Gerçek mümin olamamanın acısı ve ıstırabı orada zuhur edecektir. Böyle bir hasrete gitmemeliyiz. Böyle bir hüsrana gitmemeliyiz. Kardeşlerim, uzaktan yakından gelen samimi Müslüman kardeşlerim, hanım kardeşlerim, kız kardeşlerim, genç kardeşlerim, sizlere yalnız Allah için söylüyorum, yalnız Muhammed Mustafa için söylüyorum, yalnız ahiret için söylüyorum, yalnız şehitler için söylüyorum, yalnız salihler için söylüyorum, Evliyaullah için söylüyorum, Enbiyaullah için söylüyorum ve diyorum ki dininize sahip olun. Dininizin emirlerini mutlaka tatbik edin. Hiç kimseden korkmayın, hiç kimseden endişe duymayın. Korkacağınız, endişe edeceğiniz tek şey Allah'tır ve ahiret günüdür. Allah rızka kefildir. Rızkınızdan endişe etmeyiniz. Ticaretinizden endişe etmeyiniz. Ahirete nasıl gidilmesi icap ediyorsa o şekilde hazırlanınız. Allah aşkına ahiretinizi dünyanıza tercih ediniz.
Ve bundan böyle bu derslerimize devam ederken ve gelirken mutlaka birkaç Müslüman kardeşimizi asi de olsa, beynamaz da olsa, içkici de olsa, kumarbaz da olsa onları da bu camiye gelirken getiriniz inşallah. Mesela bugün bir kişi mi geldin, gelecek haftaya iki kişiyle gelmeye çalış. Mesela bu hafta üç kişi mi geldin, gelecek haftaya beş kişiyle gelmeye çalış. Onları kandır, onları aldat, aldatabilirsin, kandırabilirsin ve sırf camiye Allah yoluna getirmek için her çareye başvurmalısın. Belki birisi döner de, belki birisi kurtulur da, böylece ebedi hayatını, ebedi saadetini bulur da hepimiz mecur oluruz, mükafat sahibi oluruz. Ve böylece aziz kardeşlerim, bir yandan vaaz-ı nasihat dinlemek suretiyle, bir yandan da şu teyipler var ya, teyip makineleri, mikrofonlarla teyiplere, kasetlere, bantlara alınan vaaz-ı nasihatları evlerinizde çocuklarınıza, ailelerinize dinletiniz. Dinleyemeyenlere dinletiniz. Bu teyiplerdeki bantları hapsetmeyiniz, bekletmeyiniz, her tarafa dağıtınız inşallah Teala. Duysunlar, dinlesinler ve Allah yoluna akın akın gelsinler de ebedi saadete nail olsunlar. Bu arada da kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, elinizden geldiği kadar İmam Hatip liselerine destek olun ve yardımcı olun. Kur'an kurslarına destek olun, yardımcı olun. Bu arada İslam neslinin yetişmesine malınızla canınızla destek olun. Ve bu sıradan işte İstanbul İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği'nin fevkalade titizlikle meydana getirdikleri ve matbaada bastırıp neşrettikleri İslami bir mecmua var. İsmi Tohum Mecmuası. Yanlış anlaşılmasın. Tohum Mecmuası. İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği çıkarıyor. Resmi bir mecmuadır, kontrollüdür, tavsiyeye şayandır ve her Müslüman kardeşimizin alıp da evine götüreceği, arkadaşlarına vereceği, açıp rahatlıkla okuyabileceği bir mecmuadır. Birer tane almak suretiyle rahat rahat okuyabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Kapıdan çıkarken isteyiniz, alınız, okuyunuz ve okutunuz. Cenab-ı Hak sizlere mükafatını bol bol verecektir inşallah. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi huzurundayız, bizi huzuruna kabul eyle. Ya Rabbi el açıp amin diyen, uzaktan yakından buraya kadar gelen herkes kırlarda, çayırlarda, çiçeklerde, çimenlerde, denizlerde, arabalarda keyfini, zevkini, safasını sürerken Allah için şuralara kadar gelen şu mümin kardeşlerimi Ya Rabbi cennetine ve cemaline layık eyle ya Rabbi. İlahi her türlü kazalardan, belalardan, fitnelerden, fesatlardan, hasetlerden, içimizdeki komünistlerden, dışımızdaki düşmanlardan bu milleti muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her nefes kelime-i şehadet ki feryat ederek aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulühü diyerek huzuruna bizi bu imanla kabul eyle ya Rabbi. İlahi bu camiye gelen kardeşlerimin, el açıp amin diyen kardeşlerimin camiden çıkmadan bütün günahlarını affeyle ya Rabbi. Çeşitli gayelerle, çeşitli maksatlarla bu cami-i şerife gelen kardeşlerimi de Ya Rabbi kulluğuna kabul eyle. İlahi Ya Rabbi, şurada bir araya getirdiğin gibi mahşer günü cümlemizi şefaat-i Mustafa'ya mazhar eyle ya Rabbi. Hasta olup da buralara kadar gelemeyen ehli İslam'ın hastalarına şifa, dertli olanlarına deva, borçlu olanlarına edalar nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, alem-i İslam'a şuur ve izan, Kur'an ile iman nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi Teala'l.